Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? İşin kolayına kaçmadan ama. Gül yanaklı bebesini emziren melek yüzlü anneciğin resmini değil. Ne de ak örtüde elmaları, ne de akvaryumda su kabarcıkları arasında dolaşan kırmızı balığınkini. Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? 1961 yazı ortalarındaki Küba'nın resmini yapabilir misin? Çok şükür, çok şükür. Bugünü de gördüm. Ölsem gam yemem gayrının resmini yapabilir misin üstad?